Destan Hanım.
Misafir kabul eder misin kızım? Tanrı misafiri.
Tabii buyurun.
Seni rahatsız ettim güzel kızım. Ama az biraz oturup konuşmayı, dertleşmeyi boynuma borç bildim. Güzel evladım. Bir işe başlarken sonunu da düşünmek lazım gelir. Hazar boşanır da bana gelir diye düşünüyorsan, bunu aklından çıkar. Azizoğullarında bugüne kadar boşanma olmamıştır. Bugünden sonra da olmayacaktır. Hadi ondan da geçtim diyelim. Bu evlilik için ödenen bedel senin düşünemeyeceğin kadar ağırdır. Gençsin, güzelsin, akıllısın. Ne diye yalnız kalacaksın? Kuma gibi ikinci kadın olmak yakışık alır mı? Ben sana yakıştıramam. Yanık yerin otu tez biter. Biten ot da daha bereketli olur derler. Yüreğini yakan acı küllenecek. Yerine tazecik duygular gelecektir. Yuva yıkanın yuvası yıkılır. Sen sen ol, bu işi iyi düşün.
Senin dostluğun bu mu? Neden anlatmıyorsun oğlum? Ne oldu böyle birden? Canını okumuşlar senin.
Ben bir adam öldürdüm. Irak'ta. Oraya gittiğimde oldu. Gözleri simsiyahtı. Göz bebekleri parlıyordu. Karşımdaydı. Silahını bana doğrultmuştu. Kısa bir an göz göze geldik. Ben yaşlardaydı. Belki daha fazlaydı, hatırlamıyorum. Sadece gözleri. Alnından damlayan ter gözümün önünden gitmiyor. Ben ateş etmesem belki o beni vuracaktı. Tetiğe bastım. Yere düştüğünü gördüm. Sonra öldü. Günlerdir uyku yok, aklımdan çıkaramıyorum. Gözü üstümde. Gözümü yumduğumda bile bana bakıyor.
Ölüm kalım savaşı bu. Bıraksan o seni öldürecekti. Ya kim olsa aynı şeyi yapardı. Herkes çekerdi o tetiği Cesur.
Öldürdüm onu. Gerisi laf. Bir adam öldürdüm.
Buyurun. Nasıl? Evimiz 3 katlıdır. 2 banyolu, teraslı ve birkaç balkonu var. 2 de mutfak var, büyük olanı alt katta. Ayrıca havuzu, bahçesi ve şöminesi de var. Buyurun üst kata ve banyoya bakalım. Ha, rengi beğenmezseniz halledecek boyacılarımız var. Bu arka bahçeye bakıyor. Burada bir oda daha var. Evet, şurada da bir oda var. Evet, şurada da. Ve işte banyo.
Kızım nedir bu böyle çamaşır teknesi gibi?
Boş ver anne, karıştırma. Ben de bilmiyorum.
Bu banyo basınçlı suyla masaj yapar. Deneyince bayılacaksınız.
Kızım bize göre değil böyle şeyler.
Gel başka yerlere bakalım.
Evet, buyurun hadi gezmeye devam edelim. Buyurun. Harika değil mi? Hadi buyurun yukarıya.
Bir şeye ihtiyacın olursa haberimiz olsun kızım.
Hazar Bey'in dairesi değil mi?
Evet.
Usta tamir etti.
Teşekkür ederim.
Anne, kararı sen vereceksin.
Ne diyeyim kızım? Daha iyisi can sağlığı. Baban da bana bıraktı zaten.
Öyleyse alıyor muyuz Sultan Hanım?
Alalım oğlum. Yerimiz yurdumuz bir an evvel belli olsun.
Zilan, Hazar enişteyle sen geldiğinizde yukarıdaki odada kalırsınız. Bebeğiniz olduğunda da köşeye bir beşik koyduk mu tamam.
Tebrikler. Bebek yolda demek.
Yok canım.
Artık fazla bekletmeyin oğlum. Torunsuz koymayın bizi.
Özlem, satış işlerini konuşuruz sonra.
Aa, evimdeki partiye gelmezseniz hayatta satmıyorum bu evi.
Gelemeyiz Özlem, bizi mazur gör.
Vallahi benim doğum günüm. Hiç anlamam. Ne zamandır görmediğin herkes orada olacak.
Neden gidemeyecekmişiz Hazar? Hem arkadaşlarını da tanımış olurum.
Güzel karısını herkesten saklıyor. Ama haklı. Partiye mutlaka geliyorsunuz. Bekliyorum.
Hazar, beni alışverişe götürür müsün?
Tabii, ne zaman istersen.
Mümkünse hemen. Partiye gideceğimizi unuttun mu?
Güzel.
Annenleri bırakalım sonra gidelim.
Tamam.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.